Anne ben de şekerim var.
Şeker onlar yemez. Merhaba arkadaşlar, Yağız Efe kuşlara geldi.
Anne şeker attı.
Bakın.
Anne
Anneciğim yemez ki onları.
bakın.
<laughs> Arkadaşlar Yağız Efe şeker attı. Baban nerede? Bak gel bu tarafa doğru git de arkadaşların görsün kuşları. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Yağız göster arkadaşlarına.
Bakın.
<laughs> Şeker mi atıyorsun anneciğim? Boşa atma arkadaşlar, bakın uçtular. Gittiler Yağız Efe. Burada diğerleri kaldı. Bunlar ne Yağız Efe? Güvercin mi? Bakın geliyorlar arkadaşlar.
Şimdi.
Geri mi geldiler? Geri mi geldiler anneciğim?
Bana da.
Gel buraya gel, gel yanıma gel. Gel.
Mavi bak. Anne, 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 anne.
Bak arkadaşlar uçuyorlar, geri yerlerine geliyor kuşlar efendim.
Anne Barbie attı.
Anneciğim yemezler, boşa atma, ver bana.
Anne Barbie attı da.
Bunlar buğday yer, ekmek yer, bunlar yemez. Çok güzeller arkadaşlar. Bakın evin üstünde de var, şöyle göstereyim. Burası kuş yeri yapmışlar.
Yanında pembe vardı.
Bak arkadaş, bak senin yanına geliyor, gel gel. Anam uçtular.
Bu da adı.
O mu kaldı? Acaba uçamıyor mu? <laughs> Seni mi kovalıyor? Bir gel bir gel. Hayır araba var, gelir misin?
Sadece bunlar da. Sadece bunlar da anne.
Araba var araba. Hadi bir at bakalım yiyecek mi? Babası şu Yağız'ı kovaladı.
Ama
<laughs>
baba.
Bakın arkadaşlar bu gitmiyor. Neden gitmiyorsun?
Baba da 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 da.
Geldiler Yağız, hadi bir gel içlerine gir. Gir gir gir. Ay geri uçtular arkadaşlar, geri indiler. <laughs> Ne yapıyorsun? Zıp zıp mı yapıyorsun? Babası şeker attı yemediler. Şeker attı yemediler.
Evet, onlar şeker yemez oğlum.
Bakın geliyor. <laughs> Ya senden mi korkuyorlar?
Gir aralarına gir.
Gel aralarına bir girelim gel. Gel.
Oğlum aralarına gir.
Gel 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 gel. Ay <laughs> nasıl uçtular. Yağız zıplayınca uçuyor. Yağız oraya bir gitsene, bak nasıl zıplıyor. Diğer tarafa git. Orada zıpla bir de.
<laughs> Yağız o neden gitmiyor acaba? Bir şey mi olmuş? Uçamıyor mu?
Tatlı bence.
He?
Tatlı.
Bakın arkadaşlar yuvalarına gidip geliyorlar evin çatısında, gördünüz mü?
Anne! Anne! Anne!
Efendim annem.
Anne! Bak şöyle oldu.
<laughs> Bir git bakalım yanına. Kovala bir kovala. Yakala. Yakala. <laughs> Kaçıyor mu? Uçmuyor mu? <laughs> Arkadaşlar Yağız Efe kuşu kovalıyor ama uçmuyor. Yakalamaç oynuyorlar. Yağız o uçmuyor. Uçtu. Gitti.
Sadece bunlar da
Başka? Ha burada varlar mı? Hadi git bakalım yanlarına. Yağız uçuracak onları. Zıpla da uçsunlar. Uçtular. <laughs> Burada. Bak Yağız görüyor musun? Yağız evin çatısını göstersene arkadaşlarına. Yağız evin çatısını göster bir. Aa bak. Geç şuraya da videonun önüne geç de göster anneciğim. Kameraya gel.
Bakın.
Nerede? Göster arkadaşlarına. Orada değil mi?
Sadece bu da adı.
Ha?
Bakın.
Evet, onda bizi bırakıp gittiler şaşkınlar. Ha?
Tata.
Ne oldu?
Tata tutak.
Çatıya mı çıkalım? <laughs> Çatıya nasıl çıkalım ya?
Anne edecekti.
Düşeriz. Gel. Bir geri geri gidelim, belki gelirler. Hadi. Hadi bir gidiyormuş gibi yapalım, gel. Biz gidiyoruz kuşlar. Bay bay yap. Biz gidiyoruz de. Hadi gel bir saklanalım gel. Belki gelirler gel. Arkadaşlar bize gelmiyorlar. Yem atmadık, küstüler mi acaba bizi? Ama yemimiz yok.
Anam bari attı mı?
Ha?
Bari attım. Tekin dedim o ama orada.
Atma onu. Evet yeşil sarı şeker attı, yemediler. Maviyi de vermiyor Yağız'ın çünkü. Yağız mavi seviyor. Geldiler. Bakın arkadaşlar gidiyormuş gibi yaptık, hemen geldiler.
Bu kadar önüne de.
Hadi içlerine bir gir bakalım. Hadi girelim. Merhaba de. Güvercinler ne yapıyorsunuz? <laughs> Ay geri uçurdun Yağız. Yağız zıplayınca uçuyorlar. Yakala. <laughs> Aa yaralanmış mı o? Uçamıyor mu? Bir kovala bakalım. <laughs> Gitti.
Hop.
<laughs>
Hop. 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 Hop.
Evet arkadaşlar, babası Yağız'la yem aldı geldi. Yem satıyorlarmış burada. Biz görmedik. Bakın şimdi yem yiyecekler. Yağız at anneciğim.
At oğlum uzaktan.
Ay çok güzel geliyorlar bakın arkadaşlar. Ne kadar masumlar değil mi? Bakın arkadaşlar. Hadi Yağız at anneciğim. Bak nasıl geldiler. Ay arkadaş açlarmış yazık. Babası bu tarafa da at. Yağız sen de at anneciğim. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Acıkmışlar değil mi Yağız Efe? Yağız gel biraz da buraya atalım gel.
Buraya da.
Gel anneciğim biraz da buraya atalım yazık. At. <laughs> At anneciğim. Bak nasıl yiyorlar değil mi?
Yok.
Bitiyor mu? Yağız arkandan geliyorlar bir gel. <laughs> Yağız'ın arkasına geliyorlar. <laughs> Yağız nasıl geliyorlar sana? <laughs> Seni yiyecek. <laughs> Yağız gel anneciğim gel. Sizi yerim ya.
Gel yanıma gel yanıma.
Gel babanın yanına gel. Bir şey yapmazlar. Bak ben buradayım gel.
Gel yanıma gel.
Gel. Korktu kaçtı arkadaşlar. <laughs> Hadi gel gel bak uçacaklar çabuk. Üzerine üzerine gelince Yağız kaçtı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzeller ya, nasıl acıkmışlar. At hadi. Yağız bak seni tanıyorlar yem attın diye. Yağız bir gir bakalım ne yapacaklar, gel gel. Yiyorlar bak bitti artık, yem bitti ya gelmezler sana. Bitti anneciğim. Sen ne diyorsun? Aa uçtular. Yağız ne yapıyor bak. Yağız yediler mi yerdekilerin hepsini? Arkadaşlar hepsini yemişler hemen. Çok güzel. Ne oldu Mehmet Alp? Ne oldu, sen de mi atmak istiyorsun? Yağız sevdin mi kuşları? Bunların adını babana sor bakalım. Babası bunlar güvercin değil mi?
Hı hı. Güvercin taş atma.
Taş atılmaz anneciğim yazık.
Gelin oğlum.
Ödülden tatlı.
Hadi hoşça kal de arkadaşlarına.
Ödülden tatlı anne. Benim annem de yok.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Gelsin oğlum, bir şey yapmaz.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hadi bay bay de oğlum arkadaşlarına.
Hadi.
Ya Efe.
Yine uçuruyor babası.
Arkadaşlarına bay bay de.
Hadi bir şuraya geç, el salla arkadaşlarına.
Bye bye.
Git kuşların yanına. Sizi çok seviyorum de.
Bye bye.
Evet arkadaşlar bugün de yem attık kuşlara.
Anne. Anne.
Hah.
Anne.
Efendim.
Ben de nasıl?
Efendim anneciğim.
Nerede masa?
Anneciğim yem artık atmayalım. Çünkü biraz sonra başkaları da açacak ya, yeter.
Anne su.
Gel. Hadi gel. Aa, burada da su yeri varmış arkadaşlar. Bak su yeri varmış. Gördün mü? Buraya da kendilerine parkur yapmışlar galiba.
Anne hani su?
Su sandım da parkur yapmışlar anneciğim.
Anne ama su da su istiyor.
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.